Beğenmediniz değil mi? Ağzı açık kaldı geri.
Çok kötü tadı ya.
Beğenmedi, beğenmedi. Beğenmedi, beğenmedi.
Gel gel ya. Güzel bir şey deyip niye yemiyorsun?
Gel.
Gel. Al löple direkt at ağzına ya. Şey gibi, pastırma gibi. Bir kere rahat yenmiyor. Harbiden sunta gibi ya.
Çok sert. Bu arada kaçabileceğinizi düşünüyorsunuz sanırım ama.
Herkes birer tane alıp yorum yapabilir mi? Nasıl, ne diyorsunuz?
İlk herkes sıra sıra bir tatsın. Babali.
Ya tipler çok orijinal ya. Allah'ım ya Rabbim ya.
Sen yemişsin yarısını.
Ben yemedim ya, yarıya böldük.
Hayır, böldük. Ha.
Ben yiyorum. Bir kere bu sertlik sinir bozucu.
Tespitimi söyleyeyim mi?
Böyle hani hazır köfteler olur ya ucuz. Onu böyle yakarak pişirmişsin. Öyle öyle bir tat var. Ama yenir yani pratik.
Abi bunun proteini nedir Allah'ını seviyorsan ya
Ya midesi
Çok
bakayım.
bulandı sonra.
yüksektir bu arada.
Ya ne 100 gramında 34 gram protein var ya. 100 gramında 34 gram protein az değil bu arada.
Ben midem bulanmaz normalde. Çöplük gibiyimdir. Harbi midem bulandı.
<laughs> Yani gerçekten çok manasız bir şeymiş. Bıçağını test ediyorum. Güzel bıçak. Kobe yedin mi?
Evet.
Nasıl?
Çok güzel.
Video Lemur'un mu benim mi belli değil amına koyayım. Ben Lemur'a dedim ki 2 gün sonra. Dedim oğlum bu videoda dedim seni hiç konuşturmamış <laughs> olabilirim yani. He diyor öyle olmuş diyor ama çok güzel video diyor. İyi dedim.
Kaç para verdin?
Ben vermedim.
Kim verdi?
Temuçin. <laughs>
Hiç bizi götürmesin.
Kendi evde yaptı ya.
İlla sözleşme mi imzalayacak? Sizin ortamlarda, evlerde Kobe mi yapılıyor oğlum?
Evet.
Allah Allah.
Vay arkadaş ya. Bak bu güzel. Bunda deneyimlenecek çok şey var.
Bir şey diyeceğim. Direkt çerezle başladık.
Bence adım adım tek tek paketleri çıkar. Buna zaten YouTube izleyicisi hakimdir. Ama bizim gibi kimse bunu test etmez. Evet.
Ne alaka?
Bak ben tek tek sana çıkartayım bunları.
Bence çıkar sırayla deneyelim.
Paket bu, tamam mı? Bence içinde neler var bir görelim. Bak.
Ya tuzlu fıstık badem şey var burada.
Karışık çerez.
Aynen.
Ondan tadım yapalım ya.
Siz arkada bunu...
Böyle geçirelim, orada döndürün.
Ha, bir tane daha var.
Aynısından.
Ya ama be...
Bu tek kişilik değil arkadaşlar. Bu bence 3 askeri besler. Ondan sonra
İyi, akşam bunları çayla gömeriz.
buyurunuz. Az önce söylemiştim. Sallama çay var mı diye çıktı.
Bu ne?
Abi bunun içinde çay var, şeker var. Ondan sonra şu ne? Clean.
Abi gör artık sende niye Unity var? Öyle kurcalıyorum ben ya.
Aa, temizleme bir şeyi. Bizim yağlı tavaları temizler mi acaba?
Biz kendimizi temizleyelim. Gidiyoruz oralarda sürünüyoruz.
İçinde ne ararsak var ya. Ya ıslak mendilmiş ya.
La ıslak mendil lan.
Ben de clean milin görünce özel bir şey sandım.
Oğlum çok ses çıkarıyorum. Bu bildiğin çay seti abi ya.
Aynen bunlar.
Islak mendil niye var onu anlamadım.
Kaşık lazım olur, onlar dursun.
Şu kanguru etini sileyim de ağzıma bulaştı.
O bu arada hala tadı damağımda ama iyi anlamda değil. Evet.
Orman kebabı. Ne diyor?
Oy o güzeldi.
Alevsiz ısıtıcı flameless heater işte bu var o içinde.
Ha bak şimdi bak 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 şimdi bak.
O değil lan dediği.
Bunun içinde de mi var?
Var var bekle.
E ben bunu niye aldım o zaman?
Onu ama
<laughs> Lemur bunu bize öyle anlattı ki böyle alevsiz alev.
Kor gibi yanıyor ama yanmıyor. Askerler yemeğini pişirirken düşman tarafından görülmüyor falan bir şeyler dedi. Ben de sandım ki amına koyayım bir köz. Böyle bayağı küp küp. O böyle yanıyor ama gözükmüyor sandım. Bildiğin pet çıktı içinden ya.
Bu deneyimlenecek bir şey oğlum. Bu çok enteresan. Ateş ama ateş değil. Sıcak suda bekleterek <laughs> işte şey yapabiliyoruz. Bak orman kebabını buraya koydum.
Öyle değilmiş.
İçme suyu.
İçme suyu böyle mi?
Evet. Böyle ucundan açarsın. İçinde beyaz noktacıklar var.
Nasıl yani?
Su mu onlar?
Su kabarcığı ya şeyi.
Aksiyon yapıyorum. Siz YouTuber'lar şey yapıyorum işte size. Oy. Baba bu ne ya? <laughs> Su lan bildiğin işte. Çekiyorum.
Oy ne güzel.
Tam buğday makarnası. Buğday makarnası.
Ha böyle
Tam buğday makarnası 2.
her şeyden 3
Lemur içten içe gıcık oldu bana orada. Haberi YouTuber'lara laf sokuyorum ya şakasına. Bana da laf sokmaya başladı işte. Ben böyle bir şey şaşırdığım zaman bu ne overreact falan diyor böyle. Bak şimdi.
tane mi var ya?
Üçer tane. Hazır yemek ısıtıcı paketi. Bak senin deneyimlemediğin bu. Şimdi bak bu önünde bir dursun. Sanki paketi ben açıyormuş gibi. <laughs> Lemur hoş geldin kanalıma.
Bulduk.
Su, susayan olur illaki kamerayı bat diye vuruyormuşum. Oy lavaş, tortilla. Gece lazım olur.
Bunu unuttuk ya.
Lavaş, tortilla. Köri soslu tavuk. Ama bunda bir şey söyleyeceğim. Şimdi bak köri soslu tavuğu bunları tadacaksın ha.
Bak hiç korkmadım. Bak çocuk garibim amına koyayım. Hiç sıfır konuşamıyorum.
Bir dursun. Sanki paketi ben açıyormuşum gibi. <laughs> Lemur'ı bat diye vuruyormuşum. Oy lavaş, tortilla. Gece lazım olur. Lavaş, tortilla. Köri soslu tavuk. Ama bunda bir şey söyleyeceğim. Şimdi bak köri soslu tavuğu bunları tadacaksın ha.
Tamam tatacağım canım.
Videonun konsepti bu. Tadman lazım.
<laughs> Arkadaşlar şurada da karıncalar var.
Videomun konsepti bu.
Ben de birazdan oraya geçeceğim.
Neyse olayın farkındayım en azından.
Eyvallah karıcı. Etli kuru fasulye. Bu arada çok iyi yemekler var ha. Domatesli kıyma kavurma.
Bu arada kampta mümkün değil bulamayacağımız yemekler var burada.
<laughs> Yeşil mercimekli bulgur pilavı. Oğlum biz niye yemek alış? Alsaydık iki tane şunlardan bütün iki gün yerdik ya. Şimdi çok enteresan. Bir de tatlı isteyenler var mı? İçinde tatlı da var.
Tatlıya da mı geçiyoruz?
Tabii geçeceğiz.
Amına koyayım gittiğimiz yerde de rezil oluyoruz. Niye rezil olalım oğlum ya? Allah Allah ne güzel işte adam yormamışım. İyilik yapıyorum arkadaşıma.
Bak baba. Krem peynir. Ana. Krem peynir.
Krem peynir. Krem peynir.
Pirinç pilavı. Düz pirinç pilavı, pirinç pilavı. Su. Bak bu işte olay. Bunu arıyordum.
Isıtıcıları bunun içine koyuyoruz. Aynı zamanda bunun içine yemeği de bırakıyoruz.
Aynen.
Bunun içine bıraktığımız yemekler bununla birlikte ısınıyor.
Su koyuyoruz bir de içine.
Güzel koymuş.
Evet, 100 ml de su koyuyormuşuz.
Tamam o zaman gel yapalım bir tane. Bence pirinç pilavı tadalım.
Bak tartsak tam 100.
Adam belki istemiyor yapmak.
Ben güveniyorum.
Kes burayı.
Kesme burayı.
İki su oldu. Tamam. Şimdi suyu koyduk. Isıtıcı atacaksın içine.
Evet, ısıtıcıyı dikkatlice açın diyorduk. Çatır diye atlıyor.
Ya bunu yırtma diye söylüyor. Kapat şimdi. Şöyle bir salla. Su ile temas eden ısıtıcı yaklaşık 1,5 dakika içinde reaksiyona girer ve 10-15 dakika sonra içindeki yemek ısınmış olarak yemeğe hazır hale gelir. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Kampta inanılmaz faydalı bunlar. Bunlar dışarıda satılıyor mu? Gidip alabiliyor musun?
Ben internetten aldım.
Kafana göre.
Ve satılıyor. Hatta şey.
Kaç paraya aldın bunları? Kaç para mesela böyle bir şey biliyor musun? Ya nedir böyle?
Ama.
Direkt şifresini mi
300 mü?
Ha,
200 mü?
isteseydim yok.
300-500 bir şeydir yani.
500 mü? Bunlar bak çilek reçeli, süzme çiçek balı.
Bunlar çok güzeldi.
Oğlum çok güzel şeyler var içinde. <laughs> Bak bak Ahmet'e bak at at diyor oradan.
Tadı çok güzel.
Çiçek reçeli atıyorum oraya. Hop. Çiçek balı yine.
Oo.
Nasıl tadı?
Bence güzel biliyor musun? Böyle aşırı bayık reçellerden değil, değil mi?
Mükemmel bence.
Oy bala bak. Çok güzel. Vallahi her şey çok güzel.
Aa, çok hafif ısınmaya başlamış ama çok az şu an.
Birazdan fokurdayacak o.
Onu etkileşime sokmamışız.
Şunları arkadaşlar. Merto şöyle bir dağıt.
Evet, yok mu bundan başka ya?
Var. Ha ondan yok.
Bunun içinde olabilir mi? Bence benzer bir şey çünkü bu.
Bence ne yapalım biliyor musun? Bunları bunun içine yığayım hemen. Buna geçelim. O sırada bu da olsun. Oy yalnız ben bayıldım menüye ya.
Bitti mi bu arada?
Bitti.
Menümüz bunlar.
Bu da şey ısınmayı bekliyor.
Sesin az geliyor, arttır. Siktir et.
Bu arada onu beklerken ellemeyin diyor. Isınıyor mu peki şu an?
Yok o zaman bıraktım. Aa.
Çay demleme poşeti. Yani başka bir adı yoktur herhalde.
Aynen. Aslında öyle düşünme.
Tamam.
Bunun içine suyu koyuyorsun.
Bunu da onun içine
Onun içine
Hoş geldin
bırakıyorsun.
atıyorsun. Sıcak
kardeş.
Yemeğin yanında ister sıcak su, çay da
suyun oluyor.
Bakın. Onların etkileşime şimdi zamanında hayvanlar için de kullanıyorduk bunu. Sürüngenler ve ürüngenler için. Böyle yapıştırırsın, fıçı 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 yaparsın. Pardon, fıçı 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 yaparsın, sonra yapıştırırsın. O ısınır, reaksiyona girer. Ama Uras abinin videosunu izlediğim zaman böyle bir şey yaptığını hatırlamıyorum. O yüzden direkt içine attım. Ne bileyim ben etkileşime sokmak gerektiğini. Yani o alttaki ısınmayınca anladım mevzuyu.
Çay da var.
var diye bir yerden çıkmışlar.
Bak ben size söyleyeyim, burada kahve de vardır. Şey, hap değil bu.
Hap mı o? Ne o ya?
Neydi tatlandırıcı o mu acaba? Aa, temiz su yapıcı.
Nasıl ya?
Add one tablet to 1 liter of clear water. Leave... Yok lan ben götümü attım galiba.
Bir şey diyeceğim. Şunun içine su koysana.
Koyayım.
At tableti de baba. Şu an çok hafif köpürüyor.
Aa, temiz su yapıcı.
Ben bunu deneyeceğim ya. Komple erimeden.
Dur oğlum deneme, ne olduğunu bilmiyoruz ya.
Ya içine absürt bir şey koymuş olamazlar bence.
Bir de diyor 30 dakika bırak diyor kullanmadan önce diyor.
Hiçbir şey olmadı. Mineralli su tadı var biraz ama normal suyun tadı da öyle olabilir, bilemedim.
Sakın içmeyin diyor bir de.
Ya.
Bu da bizim sana hediyemiz.
Ve adama neler aldım, gitmiş tencere almış ya.
Kaç para sen biliyor musun?
Tava mı lazım sana? Ne lazım şimdi?
Bize sadece bu lazım bence.
Tamam.
Yani bir tane daha yiyecek şeyi yapmış olacağız.
Aynısından sende de var. Dün valizini karıştırırken gördüm.
Evet var.
Şimdi o sorgulasın nereden biliyor diye.
Ben haberim var.
Haberi varmış.
Var mı?
Ben öğrendim.
Ha.
Siz gidip pahalısından almışsınız ha.
Ya
Bendekinde böyle şeyler yok.
ne sandın? De, beğenmiyorsun.
<laughs>
Önce yiyeceği koyun diyor ama bence biz ilk önce bunu koyalım.
Lan bu da mı yemek ısıtmak için?
Evet.
Yani ateş nerede?
Bak burada fark ediyorum bak şimdi bak onun boktan bir şey olduğunu burada fark ediyorum bak.
Alevsiz ateş diyor işte yani. Önce yiyeceği koyun diyor ama bence biz ilk önce bunu koyalım.
İzle.
Lan bu da mı yemek ısıtmak için?
Evet.
Yani ateş nerede?
Alevsiz ateş diyor işte yani.
Ulan bir kettle'da mı alevsiz ateş? <laughs> Hayır yani çok böyle ben daha büyülü bir şey bekliyordum hani böyle.
Hayır ben zaten onun içinden bundan çıkınca üzüldüm ya.
Lan bu aynısı.
Evet. Bu 7 dakikada yapıyor.
Ha.
O zaman tamam baba.
Bir tane böyle kebap mebap bir şey vardı.
Yapalım bak bak şu en altta onlar. Köri soslu tavuk var mesela.
O da olur. Olur.
Orman kebabı mı köri soslu tavuk mu?
Ya at hepsinden yiyeceğiz nasıl olsa yani.
Atıyorum bak suyu için emin misin?
At at.
<laughs> İşte.
Yani ben bundan nasıl bir şey bekliyordum söyleyeyim sen ilk söylediğinde. Kömür gibi bir şey özel. Yakınca sıcaklık veriyor ama gece belli olmuyor.
Tamam bak ben de bunu
Bu bildiğin su ısıtıcısı lan.
yurt dışında gördüm, tamam mı? Flameless Flame adı. Flameless.
Tamam işte bak tam bir pazarlama taktiği.
Ondan sonra görsele bak. Sanki böyle özel bir şey yapıyormuş gibi. Böyle
Bildiğin adam pilav yiyor lan orada. <laughs> Yani ama öyleyiz.
hayır bak ama eliyle bir şey
Ağzına sıçmışım Lemur demiş. Ya.
yapıyormuş gibi falan.
Evet.
Ama aslında hiçbir şey yapmıyoruz. Burada ben clickbait'i yemiş. 6000 lira verdim ben buna.
Ne? Şaka yapıyorsun.
<laughs> Şaka yaptım bu. <laughs> Bu kadar yüksek tepki beklemiyordum.
Ha.
<laughs>
Ama bir şey bu zaten 50 liradan fazla bir şey olamaz.
Ya bir 40-50 dolar verdim şimdi şey yapmaya.
Ne?
<laughs> Halbuki o paraya hem bunlardan hem de yemek alıyormuşum.
Oğlum sen bundan alsaydın biz alışveriş yapmayacaktık. Alışveriş yaptık 3000 lira tuttu lan.
Harbiden. Harbiden ya.
<laughs> Yeni yeni ayıktı.
<laughs> Ayıldı.
Bir ısınma bir şey var mı böyle bir?
Baba hiçbir şey yok. Ben bunu etkileşime sokayım mı?
Benim çektiğim kamp vlogunda şey var. Holmes'un bir sahnesi var. Orayı bekleyin. Bu alışverişin sonucuyla ilgili bir durum. Abi selam, benim iPhone 8'im var. Senin ona abone telefonu yeniliyordum. Yeni telefon şu abonemi yenilemek istiyorum ama neden abone butonu çıkmıyor? Mobilde abone butonu çıkmaz. Linkine tıklaman lazım. Ünlem abone yaz.
Dur.
Isıtıcı ambalajın...
Bak ah etkileşim al baba.
Ben bunu etkileşime sokayım mı?
Dur.
Isıtıcı ambalajını dikkatli çıkarır ve ısıtma poşetinin tabanına... Elim yandı. Tam girmiş reaksiyon.
<laughs> Yapacağın eklentiye sıçayım ya.
Isıtıcı ambalajını dikkatli çıkarır ve ısıtma poşetinin tabanına... Elim yandı. Tam girmiş reaksiyona. Biraz sert yapınca demek. Oo, bak bak.
Lemur için çok zor oğlum benimle video çekmek yani.
Dokun dokun.
Adam sigara, küfür hepsine karşı ya. Videolarında. Adam şey oluyor böyle geriliyor yani.
Oha!
Baksana adamın eli yandı oha dedi ve bana bak.
Çalka.
Lanet olsun. Değil tabii orijinali de o.
Ya vallahi. Bak bunda reaksiyon...
Oha!
Çalkalamak gerekiyormuş demek. Biz Türkler niye böyleyiz acaba ya? Vallahi. Bak bunda reaksiyon başlamadı. Sokayım mı?
Ben denedim bir ama.
Ummadığın yerden yapacaksın onu bak.
Şaşırtacaksın. <laughs>
Bak.
Salam galiba ya.
Dur.
Ya ciddi olamaz.
Evet evet. Elini koy bir bekle, biraz ısınıyor şimdi.
Ya ben o kadar salladım şey yaptım. Buharları görüyor musun?
Bak bak.
Sesi kes. Bu çok hızlı buhar çıkartmaya başladı bu arada. Durdu durdu. Elin yanmıyor mu artık?
Bu şişiyor ha.
Buharlar falan aşırı iyi. Ya aşırı iyi.
<laughs>
Ya yayıncılar böyle sürekli overreact, gereksiz.
Bak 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 bak.
Ne?
Gereksiz overreact falan diyor yayıncılar diyor. Lan biz ne lan, biz canlı yapan adamlarız. Bir insan overreact, bak sıfatıma.
Biz miyiz lan o?
<laughs> Onu derken ben ne?
<laughs> Ne? Nasıl?
Bu arada 6 vs 1'im ve ormanın içindeyiz. <laughs> Hepsi yayıncı.
Ama bir şey diyeceğim, 6 vs 1 ama bizi gece uyurken kim kolladı? Sen kolladın ha.
Adam.
Ama ne korktum biliyor musun?
Ya.
Yani şey böyle korkmadım da sürekli gergindim. Ama şey arabanın içindeyken değil, dışarı çıkıp mesela
O mevzu şu. Lemur bir yerde erken uyudu. Ben de dedim ki hani nöbetleşe döndürebiliriz bazı şeyleri. Hani herkes uyumak zorunda değil aynı anda. Hepimiz uyuyakaldık. Lemur uyandı. Yani biz uyumaya yakın uyandı. Burası benden sorulur dedi, tamam mı? Salın beni. Story falan atmış ben koruyorum diye.
etrafa bakıyorum böyle küçük alan görebiliyorum ya. Çıt duyayım bir anda böyle şey oluyor. Nereden? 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 <laughs>
Bu arada herkes uyurken yalnız oturmak da kasar adam ha.
İşte o kastı zaten.
Biraz daha reaksiyona sokayım.
Bu bildiğin pirinç pilavı.
Bayağı.
Hatta çok beyaz.
Servis edeyim mi? Ya tadalım.
Ya bir kaşık tadalım ya. Şey.
Tabağa koyup kirletmiyorum. Şov yapmayalım ya.
Aynen, aynen hiç gerek yok.
Al kardeşim benim al. Al.
Oo, yapıştır.
Bir kere çok sıcak değil şu an. Öyle hissediyorum.
Yok, tam yenecek seviyede. Biraz daha beklese daha iyi olurmuş. Pirinç pilavı da biraz kuru bence.
Kameraman kaliteli.
Evet. Buna bir ketçap sıkarsın iş biter baba.
Ya da şu nohutu mohutu bir şey.
Onu bilerek söyledim. Pilava ketçap mayonezciler takıntılılar gelir diye söyledim ha.
Onunla karıştırdın mı mercimek falan da var, her şey var.
Kuduruyorlar söyleyince.
Suyu mu az, pirincin yapısı mı sen daha iyi bilirsin de.
Bir de ne? Al burada temiz kaşığımız var.
Ver temiz kaşık.
Bence bu daha olmamış ki.
Ama bu zaten pişmiş mi?
Ama bu zaten pişmiş.
Isınması lazım sadece.
Ha, ısınmamış yani.
Ha evet. Bu yenir. Bunu atmayalım. Bunu yeriz.
Ha, hepsini yiyeceğiz ya.
Ama tadı güzel ya.
Tadı güzel. Bu neydi? Ne koyduk içine bunu?
Tadları çok güzel.
Orman kebabı.
Orman kebabı mı bu?
Hı.
Ulan bunu yazık etmeyelim. Bu iyice ısınması lazım. Ne yapalım biliyor musun?
Bak suyla bir tane daha paket atarsak bu bayağı ısınır.
Aynen öyle. Bu yöntemler bu arada doğru değil yani. Biz şu an random takılıyoruz öyle. Buna hakim olup bilip de ne yapıyorsunuz falan demeyin yani.
Eyvallah Ege'cim, sen de bendensin.
Eğleniyoruz biraz da. Doldurayım hatta.
<laughs> Burada farkında olmadan bomba yaptım o.
Ben onu reaksiyona sokacağım. Yüksek ihtimal onu atmadan önce bir tokatlamak lazım.
Vur şimdi.
Bak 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 bak.
Oha niye öyle oldu? Harbi çılgın etkileşime gir. Oha! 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 <laughs>
Bu arada belim böyle. Yani bu ki iyi halim yani. Daha da indim aşağı sonrasında.
Yok oğlum o delikleri var. Patlamaz o.
Bu arada Tuğkan 2 gündür ben sakatım.
<laughs>
Belim sakat. <laughs> Hareket etmiyor.
Bir şey söyleyeceğim. Gayet sakat kalktım oğlum. Belim eğik zıpladım zaten. Oğlum bunlar hep senin videon için lan.
Tabii canım.
E hadi go.
Hangisi önce?
Önce bu. Ki
Neydi? Orman kebabı mı? Neydi bu?
o orman kebabı burada değil mi ya?
Fıtık çok kötü ya.
Bakayım bu neymiş? Bu köri soslu tavuk.
Ha bu köri soslu tavuk.
İyi iyi iyi. Açıyorum.
Aç aç. Bir
Mesela çok enteresan değil mi abi? Tavuk. Ben kalmış tavuğu yiyemem. Abi video çekirken boğazda bir şey mi var sanki, hastaymışsın gibi. Yok lan hasta değilim, o sigaradandır o.
şey diyeyim mi? Bayağı restoranda söylediğim köri soslu tavuk gibi gözüküyor bu.
Tat bakayım önce. Oo.
Şöyle bir ortamda bu yemeği yapamazsın, mümkün değil.
10 numara.
10 numara.
Tadın tadın.
Gömün.
Gayet yenir abi, mis gibi.
Gayet güzel.
Bu normalde yani bu kadar süre
Bu bayağı yenir ya.
<laughs> Hepsi sıraya dizilmiş yemek bekleyen çocuklar. <laughs>
beklediğini söylemesen anlamazsın.
Bunun üstüne de o pilavı dökeceksin. Böyle köşeden bir anda o da bulanacak. Yiyeceksin abi işte.
Hiç o gözle bakmamıştım ya.
O kadar sıcağa maruz kalmış ki.
Sana bir şey söyleyeyim mi?
Kemik yanmış bile olabilir.
Yemeği <laughs> yapmış galiba.
Şu an ne olduğunu anlamadım. Bu nasıl gözüken bir şey normalde ben?
Bu tas kebabı
Bunu beğenmedim.
Tas kebabı o. Et yemeği gibi böyle sulu.
ama böyle patatesli falan havuçlu oluyor ya işte.
Yani kampta mampta yiyorsan,
Aynen.
Tamam anladım ne olduğunu ya.
dağda taşta tepede
Güzel kokuyor.
Hep önden bana denetiyorsun.
yiyorsan güzel de.
Yo ben hani sen deneyimle değil. Buna ekmek banacağım.
Ekmek getirmeyi unuttuk. Ekmek
Ha işte yazmışlar altına tortilla vardı orada diye.
getirsek bu güzel giderdi.
Eti mi yedim patatesi mi?
Patates yedim şimdi etten yiyeceğim.
Ya patatesinde biraz beklemiş bir şey var.
Var.
Ya da patates çok lezzetli değil.
Ama ne olursa olsun sen görevde, operasyonda, dağda, mağda bunlar çok iyi yani.
Aynı düşünüyoruz ya kardeşim.
Pratiklik anlamında.
Asker normal senin askerlik yaptığın yerdeki yemeklerden iyi mi?
İyi.
Kesinlikle iyi. Acemilik yaptığım zaman da hazır yemek geliyordu. Onlar güzeldi. Ama usta birliğinde oradaki asker çocuklar kardeşlerimizden biri yapıyordu mesela. Ben ilk defa tarçınlı pilav öyle yedim. Tarçınlı pilav yapmış ama bazı yörelerde çok yaygınmış bu
Sorma bana askerlik sorma.
mesela. Ama zor yedim mesela. Ama açken yiyorsun. Oradaki o çocuğun lezzeti, el lezzeti ve ne kadar iyi aşçı olduğu ile ilgili yani. Bizim Diyarbakırlı bir çocuk vardı. Lahmacun ustasıydı mesela Diyarbakır'da. Böyle Kurban Bayramı dönemi çıkan etlerden ona veriyorduk.
Oo.
Bütün askeriye bizim bölgeye dağıtıyorduk. Lahmacun pide yapıyordu. Öf. Ama genel olarak çok güzel. Köri
Bu arada köri soslu tavuk çok iyi.
bu bayağı iyi.
Ben hatta ondan bir tane daha bir gömeyim ya.
Sen yapıştır.
Genel olarak, gerçi bayağı yorumumuzu yaptık da yani daha ne olsun kafasındayım ben şu an.
Güzel. Videodaki en lezzetsiz tek şey var. Az önce bir arada da konuştuk onu. Kanguru eti arkadaşlar. Evet. Mide bulandırıyor yani. Allah'ın gücüne gitmesin, çok kötü.
Onu getiren komşum şey dedi bana. Avustralya'da yaşayan Türk. Orada dedi restorana gidiyorsun. Sana dedi buffalo, timsah, kanguru ve sanırım bir de normal dana.
Menüye bak.
Dördünden böyle deneyim tabağı getiriyorlar dedi. Ve hani hepsi yemek öyle kuru değil.
Belki yemek hali güzel olabilir bak. Timsah nasıldır? Sen yedin mi timsah?
Yemedim ama çok istiyorum.
Evet, timsah güzeldir bu arada.
Tam bu konuyu kapatalım arkadaşlar. <laughs>
Evet, biz genel olarak beğendik.
Güzeldi.
Hobici duyarı.
Asker için muhteşem. Bizim şu an yaptığımız kampta 10 üzerinden 8.
8, 9, 10 çıkar ya.
Değil mi aslında şey?
Baktığın zaman kolaylık anlamında da çok rahat. Derli topluluk anlamında da çok rahat.
Harbiden düşündüğünde mesela kamp yaparken at paketlerin içine o 15 dakika süreçte işte ateşi harla bir şey yap.
Ben şöyle düşünüyorum. Biz buraya gelirken 10 tane alışveriş poşetiyle geldik. Şundan 2 tane
Bunu söyledin oğlum az önce.
getirseymişiz. 2 günümüzü çok rahat geçirirmişiz. Her şeyiyle hem de.
Doğru.
O açıdan kompak anlamda da çok güzel.
Ben ürünü bu arada neredeyse 2 yıl önce almıştım, o yüzden linkini bulabilir miyim bilmiyorum ama merak edenler için bulabilirsem linkini bırakırım. Konuk olduğunuz için teşekkür ediyorum.
Biz
Bırakmış mı? Ha.
teşekkür ederiz paylaştığın için yemeğini bizle.
Bakarız sonra.
Herkesin linki başlığa sığmayacağı için onları açıklama bölümüne bırakacağım. <laughs> Bu tarz videoların devamının gelmesini
<clears throat> Cantu hoş geldin Cantu. Vallahi güzel olmuş video ya. Samimi tatlı video işte. <clears throat> 2018'den bu yana askerim. Suriye ve Irak operasyonuna katıldım. Böyle bir komando ya da askeri bir paket görmedim. Saygılar. Arazide serum içmiş birisi olarak saygılar. Oo. O ısıtıcılarla ve pet şişeyle az patlayıcı yapıp arkadaşların aklını almazdık. Almadık ya da. Isıtıcının içinde karpit var. Bizim yörede sönmemiş kireç derler. Bu arada ben de türlüsünü severim. 8born V TV mi?